Merhaba çocuklar, bugünkü masalimizin konusu Karın Büyülü Dansı. Kış masalı. Bir zamanlar masal diyarının en soğuk köşesinde İnci Diyarı adında bir yer varmış. Bu diyar kışın en güzel yüzünü sergiler ve üzerini beyaz bir örtüyle örterdi. Her yıl İnci Diyarı'nda kışın büyülü dansı başlardı. İnci Diyarı'nın kralı Kış Kralı olarak bilinirdi. Kış Kralı, soğuk rüzgarları ve kar tanelerini kontrol edebilen büyülü bir varlıktı. Bir gün Kış Kralı İnci Diyarı'nın soğuk ve sessiz meydanına çıktı ve kışın güzelliklerini herkesle paylaşmak istedi. Kış Kralı kar tanelerine bir büyü yaparak onları canlı hale getirdi. Her bir kar tanesi minik bir dansçıya dönüştü. Kar dansçıları İnci Diyarı'nın etrafında hafifçe süzülmeye başladılar. Müziğin ritmiyle uyumlu bir şekilde dans ettiler. Her biri kışın büyülü güzelliklerini sergiledi. Bir gün, İnci Diyarı'nın minik sakinleri olan Papatya ve Kar Topu adında iki sevimli kardeş, kışın büyülü dansını izlemeye karar verdiler. Dans eden kar tanelerinin arasında oynamaya başladılar. Papatya, kar taneleriyle örgü örmeye çalıştı. Kar topu ise karın üzerine yatıp yıldızları izledi. Kış Kralı, Papatya ve Kar Topu'nun neşeli oyunlarını görünce gülümsedi. Kışın güzellikleri sadece soğuk değil, aynı zamanda sevgi ve neşeyle de doludur, dedi. Kış Kralı, Papatya ve Kar Topu'na kışın sihirli anlarını ve karın soğukluğunu hissetmelerini sağlayan birer büyülü kristal hediye etti. O günden sonra İnci Diyarı her kışın gelmesini büyük bir heyecanla bekledi. Kış Kralı her yıl kar tanelerini canlandırarak kışın büyülü dansını tekrar etti. Papatya ve Kartopu ise her seferinde kışın güzelliklerini daha derinden hissettiler. Ve masalımız İnci Diyarı'ndaki karın büyülü dansı ile mutlu bir şekilde sona erdi. Kışın soğuğu, sevgi, neşe ve kışın güzelliklerini hissetmekle ısındı.